Hemşire hanım, ya benim bebeğim gayet sağlıklı görünüyor, çok hareketli. Ne zaman çıkacaksınız bu fanus gibi şeyden?
Doktor bey ne zaman uygun görürse.
Doktor bey ne zaman uygun görecek?
Melisa! Melisa!
Ya Ahmet, ben çok sıkıldım bu hastane ortamından. Ne olur doktorla konuşalım. Bebeğimizi, fanusumuzu alıp gidelim ne olur.
Dur şimdi dur.
Ne?
Yılmaz komiser aradı. Şebnem'le Mesut'u gözaltına almışlar.
Ne?
Hı?
Nasıl? Bittik biz. Benim için de gelecekler. Cinayet ortaya çıktı demek. Ben hemen bebeğimi alıp saklanmalıyım.
Ya bir dur, bir dur. Mevzu o değil. Evlerine bas. Evlerine baskın yapmışlar. Uyuşturucu bulmuşlar.
Babaanne geldi. Küçük Aysel'in babaannesi.
Hoş geldiniz.
Neredeymiş? Nerede? Aysel nerede? Melisa. Melisa ne bu hal? Ay bir şey mi oldu? Bana söylemiyorsunuz.
Yok, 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 yok merak etmeyin.
Bebeğim neyin var?
Az önce küveze götürdüler. Şimdi gelir anam, bir şeysi yok. Çok sağlıklı, her şey yolunda, merak etmeyin siz.
Öyle mi?
Evet.
E kızım o zaman senin yüzün niye böyle? Ne oldu?
Ben Şebnem'le Mesut'a üzülüyorum. Canki olmuşlar.
Canki mi? Ne olmuşlar anlamadım ben ya.
Macit dedeciğim, yani sizin anlayacağınız keş olmuşlar, keş.
Kızım şunu bir doğru dürüst anlat Allah aşkına.
Şöyle ki...
Narkotik onları gözaltına almış. Çünkü evlerinde uyuşturucu bulmuşlar. Güya, güya.
Olamaz ki böyle bir şey. Hayır Şebnem hayatta, hayatta kullanmaz. Kesinlikle. Ve tabii Mesut'u bilemiyorum.
Aa, ay ne demek Mesut'u bilmiyorum. Mesut da asla yapmaz. Hepsi o kadının başının altından çıktı işte. Hile hurda, desise, şantaj, montaj, entrika, kaos.
Kim ya?
Macit dedi. Didem işte.
Neyse, madem siz geldiniz, ben de gidip bir bakayım. Ha?
Ha ben de geleyim seninle.
Aa, sen nereye gidiyorsun bu halinle?
Ne varmış halimde ya? Gayet sağlıklıyım, iyiyim. Hem babaannesi geldi, minik Aysel'e bakar.
Ben bakamam. Ben bir öğrenmem lazım hayatım. Unuttum çocuk bakmayalı kaç yıl oldu. Sen beni bırakma. İkimiz beraber bak öğreneceğiz.
Ben gideyim o zaman.
Tamam.
Ha, tamam. Melisa size emanet. Canım benim, eğer bak bir sıkıntı olursa hemen arıyorsun beni, tamam mı? Kendine iyi bak. Ben de size haber veririm.
Tamam. Sen de otur şöyle. Aa.
Yani babaannesi olarak bakmayacak mısın sen?
Aa, bir dakika ama hemen bakmayacağım yani. Bir alıştıracağız değil mi elimizi kolumuzu? Sen de hemen bana satma.
Ama bakacaksın değil mi?
Aa, bilemiyorum yani. Bakacağım tabii ama tek başıma mı bakacağım acaba?
Şebnem böyle bir tuzağa nasıl düştü? Ben hiç anlamıyorum ya.
Ne malum tuzak olduğu? Belki de karı koca ipin ucunu kaçırdılar. Olamaz mı yani?
Yani bilemiyorum.
Biliyorsun, biliyorsun. Gayet iyi biliyorsun. Didem'e karşı ittifak yaptığımızı da biliyorsun.
<laughs>
İttifak mı yaptınız? Ya sen bunları kendi ellerinle evlendirmemiş miydin?
Hamile loğusaya <laughs> karıştırıyor. Tatlım, hadi bir hava alalım. Hadi bir çıkalım, oksijen alalım, beynimize kan gitsin. Hadi bir çık dışarı. Ben de şimdi geliyorum. Bir nefes al, tamam. Oksijen al. Sen tutamayacak mısın şu çeneni vır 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 vır?
Ya nasıl tutabilirim? Gözümün önünde resmen yan çiziyorsun ya.
Hadi oradan.
Ya biz NATO ülkesi gibiyiz, unuttun mu? Birimize karşı yapılmış bir saldırı hepimize yapılmış sayılır.
Evet, birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için.
Evet.
Ya elimden geleni yapacağım kızım, tamam mı? Ama dur bir. Dur bir lütfen, sen de artık Şebnem'in şeyine dönmüşsün hani, emir eline.
Ne emir eli ya? Ben emir eli falan değilim. Ben çözüm ortağıyım.
Hadi oradan, emir erisin sen, ezik. Telefon.
Telefon.
O benimki.
Al. Ha, Ahmet arıyor. Ahmet.
Melisa, benim. Tamam merak etme, çıkacağız şimdi.
Ha, Şebnem. Ha, iyisiniz demek.
Ver, ver, ver.
Ha, tamam ama nasıl çıkacaksınız ya? Didem resmen üzerinize beton döktü.
Bıdı bıdı yapma, ver.
Anlatacağım, merak etme.
Ver.
Bu arada Aysel Mami resmen yan çiziyordu da yolundan döndürdüm, veriyorum.
Ver, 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 ver.
Geçmiş olsun. Allah kurtarsın. Bir uyuşturucu işin kalmıştı. Onu da hallettim. Bravo sana. Anlat bakalım bu nasıl oldu?
Aa.
Aa, çok enteresan.
Nereye gidiyorsun acaba?
Dur, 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 dur. Hah, demek öyle.
Nasıl olsa anlatacaksın. Yalandan bir gizem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.